Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Pizza'da Challenge oynuyoruz. Bir aydır video atmıyorum. Zamanlarım olmuyor. Bu oyun çok fazla ünlü bir oyun. Galiba Roblox'un ilk oyunu olabilir. Ve inanılmaz bir oyun bu. Çok eğlenceli. Açıkçası çok eğleneceğiz. Hemen başlayalım. Buradan oyna dedik. Bakın burada kasiyer olabiliyoruz. Burada aşçı olabiliyoruz. Burada pizza paketçisi. Burada kurye. Burada tedarikçi. Ben arkadaşlar kurye olacağım. Ben bu oyunu çok iyi biliyorum arkadaşlar. Hemen başladık. Şunları alalım. iki yüz lira verdi oyun. Güzel. İyi para. Bak C bire altlarına nereye götüreceğim yazıyor. Bayağı bir sipariş aldık. Şimdi bunların hepsi şuradaki ara bu arabayla götürelim. Bakın böyle tıklayınca üstüne, bak üstünü kapattım, tıkladım, açıldı. Ben üstü açık yapacağım, yağmur yağma olsun. Ve oyunda arabaların önüne oturabiliyorsunuz. İlk önce şimdi nereye gideceğiz? Ay. Şimdi B, B'de olabiliyoruz. B önümüz, B bire, B dörde gidiyoruz. B altıda benim bildiğim birisi vardı galiba. Hemen B dört. Yuppi yemek. Oğlum o yemek mi? Bir tane soda alt tarafı ya. Yemek ne alaka? B altı. Lan sıkıştım. Lan. Oyun bozuldu. Ya niye her şey bana geliyor ya böyle şeyler? İnme tuşu yok. İnme tuşu gitti. Abicim alın şuradan pizzayı ya. Gel al şuradan. Bak kapı da açık. Abi bu ne ya? Başka oyuna geçiyoruz. Evet. Sırada arkadaşlar bir futbol oyunu oynuyoruz. İlk defa giriyorum. Dünyanın her yerinden oyuncular falan geç geçelim. Güzel bir oyuna benziyor. Oba. Benim biraz kasıyor. Ben ne yapacağım şimdi bu oyunda? Bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Standart maç oynayalım. Bekleyin, bir şeye bakmalıyım.
Evet arkadaşlar, şimdi on beş saniye sonra maç başlıyor. Hop. Baba baba baba. Çınar topu aldı. Çınar vurdu ve gol. Bir de hala benim ismimin Çınar olduğunu bilmeyen bilmeyenleri böyle tekme atıyor. <laughs> Ama ben kırmızı takımlarım. İşte bu Galatasaray. Oba, güzel bir oyna bir oha. Ne yaptın lan öyle? Lan oğlum. Bu ne? Heh. Allah Allah Allah, koş koş koş. Lan gol yiyeceğiz. Heh, aldım. Hi, hi. Vurdum vurdum. Koş. Tut tut tut. Oha. Kalecimiz çok iyi. Kaleci Muslera. Oğlum bu, bu ne böyle, adamı öldürüyorlar. Ana gol yedik. Gel lan buraya. Ih. Ya ne yapıyorsunuz? Tut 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 topa. Aa, anladım onu nasıl yaptıklarını. Gol yemeyelim daha. Oha. Gol. Kaleci. Bende top, bende. Tut tut tut. Koş. Koş çocuk. Koş çocuk. Top nerede orada? Adam. Ver. Pası ver. Pasa gel. Pasa gel diyor. Pasa gelme demiyor mu? Hayır. Hayır. Kaleci adam. Al. Şimdi koş. Koy. Koy. Her yere koy. Kalecinin canı azalıyor. Neden lan? Muhammed Çakma. Çakma Muhammed. Topu bana ver. Ver lan topu. Ezikler. Hayır. Kaleci, kaleci Muslera. Koş yavrum. Koş yavrum. Vur. O ne biçim bir vuruş? Var. Top nerede? Bu. Kayamadım. Adamı nereye indirdiniz? Koşun. Uy.
Kaleci tut. Ne yaptın lan adama? Oha ne oldu öyle? En öne geçeyim ya. Bana ver topu. Ver topu. Bu oyunda pas yok mu? Oo. Toparla. Ha, top bende. Spider ve derman spider. Oğlum bir top bana gelsin. Ya. Ya. Kaleci sen niye bu kadar gol yiyorsun? Oha çocuğa bak. Oha. İyi gitti ha çocuk. Lan. Lan. Yeter. Ne bakıyorsun lan öyle? Ha? Niye gol yiyorsun? Ver o. O da vur. Süper hızlı. Hop. Hoppa. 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 Hop. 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 otuz secot. otuz secot kaldı arkadaşlar. Yeni otuz saniye. Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım.
Aa, aa. Ben niye mavi takımdan olmadım ya? Çok. Ana. He. Şey. Kırmızı takımı şey olmuşum ya. Üçüncüsü. Tamam. Sonraki oyun. Top nerede top? Ver topu. Sıfır lira sıfır dolar. O ne lan öyle etiket? Sıfır dolar sıfır etiket. Ben bu sefer ma şu Muhammed ya da Spiderman'ın olduğu takımdan olmak istiyorum. Bak bu adamdan bu adam ya da şu Muhammed neredesin? Bu çocukla olmak istiyorum. İşte bu. Abi çocuk ne oynuyor öyle ya? Hii. Oğlum benim olduğum takım şanssız mı? Kaleci. Koş Spiderman. Ne yapıyorsun Spiderman? Yo. Ha, doğru lan. Biz maviyiz. Vur Muhammed Dogo Jogma. Ne yaptı lan kaleci? Vur. Kaleci. Hadi kaleciyi öldür. At pası. Ama Spiderman da karşı takımdan. Toppa. Hoppa. Ay, e, uf ne kaydım öyle. Yerde hala. Bastı. Vur Muhammed Cakma. Hadi kaleciyi öldürelim. Hoppa. Hoppa. Hadi at pası. At. Bekliyorum. Pa. Ver. Du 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 du. Pa. Kay. Kaydım. Asisto. Oha ne yapıyor lan bu kaleci?
Hayır, Velkon. Velkon. Oh, du, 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 du. Sing beni, sing beni be. Sing beni nesinde Western be. Hayır. Uf, Muhammed Cagma. Hmm. Anlamıyor. Kaymadım. Ben falcı birisi değilim. Muhammed Cagma vur. Oha. Lan. Topu ver. Top. Adamsın Muhammed Cagma. At pası. Spiderman üzgünüm. Ya! <laughs> Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Lan. Abi top bir kere benden başlasın. Ver. Bak öyle pas atmazsan öyle ölürsün. Ölürsün. Uf, Muhammed Cagma at pası bir kere bir tane golümü attım. Al işte böyle kurtarır adam. Boah! Uf, nasıl da kaydım ama orada. Arkadaşlar bugün Real Madrid Manchester City var. bir bir olan değil, rövanş maçı. bir bir olduğu için sıfır sıfırmış gibi olacak yani biraz. Yani iki takım da oynuyor için yani ilk maç gibi olacak sıfır sıfır. Uy, ne attı lan öyle? Bir top bana gelsin, süper basacağım şöyle. Oba. Spiderman, senin olmak istiyordum da bana çok kötü yaptın öyle. At. Öyle adamı yatırırım. Hop gel bakalım. Hop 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 hop. otuz second. At verdi pası. At pası. Şurada bir vurayım. Ya ver şu topu. Uf. Süperi bastım. Gol.
Ne attım lan öyle? Tam doksana. Ne attım öyle ama ya. Tam doksana bir vurdum. Yeah. Yine mavi. Daha fazla istatistik. Ya yeter. O benim bir tane hedeflerim var. Asistim. O ben asist de yapmışım lan. Hedefte şut vuranlar iki kere geçişler. Güç atışları. Kullanılan güç U P S çelik. Ben bu maç çok iyiydim ya. Emit Muhammed Cakma. Uf, iki yüz elli para. Oyur. Kaç lira lan? Neyse. iki beş yüz on sekiz. Aha yine mavi dedim. Muhammed Cakma bizden mi? Evet. Bittiniz oğlum. Yine aynı kadro. Sadece şu asıl ve efsane. Ya arkadaşlar paslı oynayın ya. Herkes ben atacağım, ben atacağım, ben atmak istiyorum diyor, biliyorum. Ben de öyleyim. Uf, uy. Kaya kayana bir maç izliyoruz. Ne kaydım. Ama top onda kaldı. Ver pası. Vermedi, bak bak bak. Kötü adam. Ya oğlum tüm kaymaları ben yapıyorum. Siz alıyorsunuz topu. Bu ne ya? Bak atamıyorsunuz ki. Çünkü çok kötü oynuyorsunuz. Bak ben olsam bir atarım oradan. Hop ver bakayım şunu. Geç. Hop. Ya. Ya. Lan. Lol. Ya ver lan. Ya. Ya. Spiderman seni sevmiyorum. Yeter. Yeter. Dur. Ver lan. Şunu al. Aldım aldım aldım. Aa, Spiderman. Hoppa. Top kimde?
Buyur. Engel. Uf, ne engelledim öyle. Du du Muhammed Çakma. Abi ya. Kaç tane golün var senin? Söyle bakayım. O ne biçim bir şut ya? Öyle şut mu kaldı dünyada? Hayır. Koş Muhammed. At Muhammed. Aba. Öl. Kafasını ezdim. Ha sıfır sıfırmış maç. Uf, kaleciyi ne yaptın lan öyle? Ne Spiderman kay. Hayır. Kalede Muslera dedik. Kalede Muslera dedik. Oha. Ne yaptın lan öyle? Ha. Hayır. Ya kaleci atlasana, ne bakıyorsun? Ya bir kere de top benden başlasın. Kötü vuruyor ya Muhammed Çakma. Ver ya. Ya. Tam da sıfıra basıyordum ha. Kıran kırana bir maç izliyoruz. Herkes yerlerde yatıyor. İşte bu babam. Hoppa. Ver pasa gel. Ya ben atmak istiyorum ya. Benim sadece bir tane golüm var. Hoppa. Ya ver şu top. Nereye attın? O ne? Ha, uçtu. Kaleci öldü. Sing. Vur kaleci. At. Pas. Pas. Doymadım bugünden beri.
Uf, niye kaydılar öyle ya? We, we want my monkey. Monkey. Aa, ikinci olmuşum. Aldık her şeysi. Engelli atışlar sadece bir tane. Daha hiçbir şey yok. Oha, bin lira verdi. Ne? Ya ben bir dükkanda bir şeyler bakacağım ya kendime alabileceğim. altı yüz liram var. altı yüz yetmiş bir. Ekipmanlara alacağım ben. Ekip, ekipman. Of, günlük tıklama güzelmiş ha. Ya. Bu kaç yıl oldu saymadım. Bugünden beri. Muhammed Cakma çıktı mı oyundan? Bak bunlar kastı oyunu. Evet, bomboştayım. Bomboştayım. Welcome Y T S. Ne yapıyorsunuz ya? Biz salın, bende değil ki top. Siz bana kaymıyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone ve like atın. Hoşça kalın. Bye bye.